Herkesi kandırabilirsin ama beni kandıramazsın. Senin içinden diğer yarın gidip o kadına sarılmak istemiyorsa ben de Aslı değilim. Yapma işte.
Yok öyle bir şey, yine ettiğim falan da yok.
Benim içim hiç rahat değil Ferhat. Gerçekten değil.
Çok düşünüyorsun Aslı, düşünme.
Ya ne demek düşünme? Bak annen çok değişti. Bir şey oldu kadına. Ya dedi sen bu evde otur, bu evi kendin evin gibi belli. Bu ev sana emanet, bu aile sana emanet dedi. Ya bu öyle basit bir toparlanıp gitme meselesi değil. Başka bir şey var bu işin içinde.
Hakkını helal et Ramazan.
O nasıl laf anne? Helal olsun.
Hülya'ya da iyi bak.
Yeter Hanım gitmeseniz.
Vakit geldi Hülya. Yolcu yolunda gerek.
Aa, abi.
Yiğit. Yarın akşam evde yemek yiyeceğiz. Aslı ile nikah tazeleyeceğiz.
Tamam abi, güzel. Herkes davetli herhalde değil mi?
Aile arasında sadece.
Abi. Abi olmuyor böyle.
Yiğit. Tamam oğlum. Hadi biz gidelim.
Ama anne.
Anne!
Anne!
Anneciğim! Anne!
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 Yeter Hanım.
Ya of anneciğim, az bir şey yap.
Yeter Hanım.
Anne! Anne!
Hülya su getir. Yeter Hanım.
Anneciğim aç gözlerini ne olur anne. Anneciğim.
Ay merak etmeyin. Bir şeyim yok. Tansiyonum oynadı herhalde.
Anne.
Merak etme kızım. İlacımı içmedim ondan oldu. Şimdi içerim geçer.
Ne ilacı?
Tansiyon ilacı canım. Çantamda ben şimdi içerim merak etme.
Sizin tansiyonunuz mu var?
Aslı dur. Dur dur ben alırım.
Tamam ben...
Dur dur ben alırım.
Yeter Hanım bu ne?
Aslı bak.
Bir dakika.
Aslı bak.
Bu tansiyon ilacı değil.
Tamam tamam. Tamam Aslı. Ne olur Ferhat'a bir şey söyleme. Lütfen.
Gülsüm. Ne oldu? Nasıl annem, iyi mi?
Kendine geldi ama iyi değil.
Nasıl ama iyi değil?
Değil işte. Ölüyor. Sen inadından vazgeçmediğin için. Senin yüzünden ölüyor.
Ne diyor bu Yiğit?
Bir türlü affetmedin annemi. Ya hepimiz affettik. Abim affetti, ben affettim. Annemiz dedik. Affetmeyi seçtik. Ama sen inadın yüzünden, gururun yüzünden kadına bir kere anne bile demedin ya.
Gülsüm, tamam. Sakin ol, böyle değil. Beyninde tümör varmış abi. Herkesten saklamış. Biz de yeni öğrendik.
İyileşmek istemiyor, tedavi olmak istemiyor senin yüzünden. Abi sen de bir şey söylesene. Halledeceğim demedin mi sen ya? Onları bu yüzden bir araya getirmedin mi? Barışsınlar diye çağırmadın mı abimi? Konuşsana.
Neden bunu bana söylemedin?
Çünkü annem de senin gibi inatçı. Senin öğrenmeni istemedi, hiç kimsenin öğrenmesini istemedi. Annem ölüyor.
Yiğit.
Anne, iyi misin?
Ben iyiyim oğlum. Hadi gidelim. Bu hikayedeki tek günahkar benim. Benden hesap sor, başkasından değil.
Annem ben katil oldum. En büyük günah işledim anne, can aldım.
Tamam geçti, geçti yavrum.
Adamın oluk oluk kanı aktı anne. Yemin ederim bilerek olmadı.
Ferhat'ım, sen bu evin erkeğisin. Ne gerekiyorsa onu yapacaksın.
Ben eve gitmek istiyorum, Bolu'ya dönelim. Hem çalışır size bakarım, okurum da. Gidelim anne. Her şey eskisi gibi olur. Babam da böyle olsun isterdi.
Baban öldü.
İyileşmek istemiyor, tedavi olmak istemiyor senin yüzünden.
Kolay tabii. En kolayı. Acı çekmeden. Her şeyden kaçmak en kolayı. Daha önce de seçmedim mi kolayı yeter aslan? Bizi önüne katıp gelmedim mi buraya? Hayatın yükünü benim omuzlarıma yükleyip. Kolayı seçmedim mi o zaman da?
İlaç tedavisine başlamakla iyi yapmışlar, en doğrusu şu an. Yani kaçıncı evrede bilmiyoruz tabii şu an ama. Sen içini ferah tut. Çünkü doktoru zaten en doğru tedaviye başlamıştır.
Tedaviyi bırakmış ama.
Bırakmamış işte, çantasında duruyor ilaç Gülsüm.
Almıyor. Öyle kalmıştır çantasında. Söyledi doktor diyorum ya.
Her geçen zaman aleyhine işliyor ama bunu fark etmesi lazım.
Tekrar tedaviye başlamayı kabul etse ben eminim çok çabuk iyileşecek.
Tabii, tabii ki. Deli misin sen? Bak zaten eğer tümör gerçekten tehlikeli bir bölgede olsa doktor cerrahi müdahaleyi kabul etmez, yapmaz. Anlatabiliyor muyum?
Ama işte yaşamayı istemesi lazım Aslı. Annem yaşamak istemiyor.
Tamam ama bu bir süreç Gülsüm, sen daha iyi biliyorsun. Annen hiç kolay bir hayat yaşamamış. Şu an yaşamak istemiyor değil, gücü yok. Hayatında en sevdiği adam hayatını mahvetmiş, gitmiş ona ihanet etmiş. Oğlu bir taraftan, diğer oğlu bir taraftan. Ya şu anda böyle hissetmesi çok normal ama sen umudunu yitirme lütfen. Biz el birliğiyle onu ikna ederiz. Ayağa kaldırırız, sen merak etme. Tamam mı? Yitirme umudunu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.